Merhabalar herkese. Beta karşınıza yeni bir video sizlerle. Bundan bir saat sonra ne yapıyoruz?
Maç sunuyoruz.
Evet, Türkiye-Polonya karşılaşması ezeli rekabetin ilk maçı başlıyor arkadaşlar. İlk önce Türkiye takımlarının arasındaki maçları sunacağız. Ondan sonra kazanan takım Polonya milli takımıyla oynayacak. Normalde İpek de oynayacaktı ama küçük bir teknik aksaklık nedeniyle İpek oynayamayacak. Dolayısıyla bütün takım sizin aranızdan seçilen insanlardan oluşacak.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Yani açıkçası takımların adaletli olması açısından benim oynamamam.
Evet, çünkü İpek gelirse karşı tarafı 10 kişi olması gerekiyordu ki dengeli olsun.
Arkadaşlar evet.
O yüzden İpek oynamayacak. Bu arada hani yayına mesela maçlar arasında geçen sürelerde de falan da bizim kendi kanalımızda canlı yayın olacak bu arada. Linki aşağıya vereceğim. Böyle küçük soru cevap falan yapabiliriz. Gündemde ne var? Hani böyle oyun oynamak değil de o aradaki sürede beraber sohbet edebiliriz. Çünkü hani Twitch'tekilerle sürekli görüşüyoruz ama YouTube'dakilerle böyle birebir sohbet etme imkanımız olmuyor. Böyle de bir aktivite yaparız. Bir 2-3 saat falan böyle yayın sürecek. Haberiniz olsun.
Bir de normalde biliyorsun yayın yaparken oynadığımız için çok fazla sohbet etme imkanımız olmuyor.
Evet. Twitch TV thetabetaplays'e gelebilirsiniz. Aşağıya linki veriyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.